Bak şimdi geldik beklediğim yıldızlı TUS sorularından bir tanesi, nükleer tıptaki terapatik uygulamalar. Yakın zamanda bize neyi sordu? İyot 131'i sordu. Bak ne diye sordu? Hem beta partikül emisyonu hem de gamma emisyonu yapan aşağıdakilerden hangisi hem terapatik kullanılır hem de görüntülemede kullanılır dedi ve iyot 131'i işaretledik. Peki hocam hemen sıradaki soruyu düşünecek olsak ne deriz? İyot 131 terapatik olarak kullanıldığı soruldu ama nerede kullanıldığı sorulmadı. İyot 131 nerede kullanılır sorusunun cevabı diferansiye tiroid kanserlerindedir. Bize şöyle bir soru gelebilir. İyot 131 radyoaktif iyot tedavisi hangi tiroid kanserlerinde kullanılır? Diferansiye tiroid kanserleri. Buna ayırt birazcık daha açabilir. Papiller ya da foliküler tiroid kanseri diye de sorabilir. Bir de lutesyum 177'yi bileceğiz. Bu da nöroendokrin tümörlerde terapatik olarak kullanılabilen ajandır. Yakın zamanda iyot 131 sorulduğu için beklenen TUS sorularından biridir. Dikkat etmek gerekiyor.